Merhabalar, hoş geldiniz. Tutunamayanların yepyeni bölümüyle karşınızdayım. İlk partı gayet güzel geçirdik aslında. 9-1'lik bir skorumuz var. Bir tane maç kaybettik. Takımımızı bu şekilde yenilemiştik. Şimdi ikinci bölümde, bu bölüm sonrasında yine değişiklikleri bana söyleyebilirsiniz. Yapabileceğimiz değişiklikleri. Evo'larda çok az seçeneğimiz var. O yüzden çok fazla bir şey yapamıyorum ama sizlerden yorumları bekliyorum. Bir Sneijder eklemesi yaparız önümüzdeki bölümde kesin. Onun dışında başka bir ekleme çıkmıyor gibi. Eğer ekleme çıkaramazsak ya da işte bir çözüm bulamazsak sezonu da bitiririz bu arada. Bilginiz olsun. Süper Lig hani sürekli değişirse mantıklı, yoksa çok da mantıklı değil. Evet, henüz beğenmediyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Minimum 1000 beğeniye ulaşırsak güzel olur. Maçla başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Paketleri açmıyoruz. Satılabilir paketlerimizi açıyoruz sadece. Çünkü satılamaz paketleri açsam da oynatamayacağım ve zamanı geçmiş kartlar olacak. O yüzden böyle bir yola gittim. Bilginiz olsun. Sırada 11. maçımız olacak. Haydi bakalım. Evet, Bochum yeni rakibimiz. Nasıl bir takım gelecek karşımıza? 9-1'lik skor. Bir Totti, Ronaldinho, Messi ve Mbappe. Neyse ki Messi, Totti değil. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ferdi sağda İsmail, daha sağda Talisca. Onun pası Didier. Didier iyi kurtardın. Didier. Evet Didier, bravo. Golle başladık, güzel oldu. Apo Kerim. Solda Shelby tek top oynadı. Güzel. İyisin Nani, orta keseceğim. Ortası Van Persie. Van Persie. Quit mi geliyor yoksa? Hocam bu kadroya niye quit atarsın ya? Bence oynarsınız. Anlamıyorum bazen. FC Bavaria. Luque Renard, Cantona, Hemp, Best. Çok iyidir bence kadro. Hemp'in kullanımına bağlı. Tamamen bu maçı belirleyecek olan Hemp nasıl kullanılacak? Renard bir de. Renard'a geçebilmemiz lazım. Ah be oğlum. Dikkat, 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 dikkat. Çok kolay geçti oraya ya. İlk çalımı atmaması lazımdı bunun. L1'e bastım ki Drogba koşsun ama büyük hata. Nasıl böyle bir hata yaptı adam? Orada L1'e bastım koşması için Drogba'nın, yoksa koşmazdı. Hakan Çalhanoğlu. Yani o topu oraya atınca bir şekilde bir şeyler oluyor ve atıyoruz. Bu ikinci kez oldu neredeyse. O da Renard'la ikili bir mücadeleye giremezdim. O yüzden pas vermek zorunda kaldım ama savunma kapandı.
Hayır, çok net. Kırmızı vermedin değil mi? Sarı kart güzel. R1 dribbling'in gücü. Çaprazdan girerken bu tarz pozisyonları kullanabilirsiniz. Özellikle oyuncunuzun technical varsa playstyle olarak çok büyük avantaj. Havadan bir top. İndir Drogba. Drogba ba. Van Persie. O pres lan o. Talisca. Şimdi beklemem lazım. Davis'le mücadeleye giremem. Şimdi step over. Beklemekten kastım buydu. Arka direkte Hakan Çalhanoğlu kontrol Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. 5-2. Tek topla niye? 5-3 Smith Totti. Sıkıntılar var. Mayday, mayday, mayday. Yapma be. Abi bu Bruno Fernandes'e bir şey olmuş ya. Bu kadar iyi değildi bu kart. 5-5 oldu maç ya. Gerçekten inanılmaz. İyi savunma. Haydi Arda. Haydi Arda. Drogba indirir mi? Şu Michael göğe yükseldi. Bir daha kayıt. Shelby vur kafayı. Luis Nani. Hakan çok iyi pas oğlum. Wilfred Zaha. Orta Drogba. At bunu Nani. Attın bunu Nani. Yakına sert. Tavana. Kerem Aktürkoğlu tarzı. O biraz fazla tavana. Olsun. Sorun yok. Sağdan Ferdi mi o? Arda Güler. Arda bağlar bağlar geçer onu. Arda Güler. Arda Güler. Hafife aldı Arda'yı. Şimdi içeri yönlenmesini engellemem lazım. Sonra da dışarıya yönlenmesini engellemem lazım ama dönmedi belli Abdülkerim'in. Ya Davinson'dan o top sekmese dışarıya gol olmayacak. Devam. Bu kadar ya. Zordu. 8-6 yine gerçekten futbola çok yakın bir maç. Çok gerçekçi bir futbol deneyimi. Hocam. Please referee.
Drogba. 9-6. 9 tane gol. 11-1. Bu sefer 19 yapabilecek miyiz acaba? Ne geldi? Mbappe, Zirkzee, Guendouzi, Valverde, Zidane. Çok iyi değil bence yine takım. Verdi. Van Persie. Talisca'yı bulmamız lazım. Talisca. Dışarı doğru çıkardım. Yakına vurmam lazım Drogba'yla ama çok kötü savunma yaptı adam. İnanılmaz kötü savunma yaptı. Geçer mi? Bunu geçtim galiba. Tek top oynadım. Oynayamadım. Şimdi bekliyorum. Talisca atmam lazım. Geldi. Sert top. Nani tek top. Yani tek de vurmak zorunda değilim Nani'yle ama. İsmail, Talisca. Birebir üçgen pası gelmedi. Dribbling. Sert vurdun Van Persie. Aferin oğlum. Sakla topu. Aferin lan sana Drogba. Gitti araya Nani'ye. Böyle bir çalım var mı? Gerek kalmadı. Bu adamın savunması pek iyi değil. Uçtu gitti baksana, topu çektim sadece. Nereye gidiyorsun? Hey hey.
Bugünkü maça katıldığınız için teşekkür ederiz. Takımlar sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım.
Rica ederiz canım benim. Hogwarts mı? Kardeş Harry Potter yan tarafta. Burası FIFA. Burası FC.
Wolvers'ın ilk 11'i.
Böyle devam adamın bana 5 atması yok mu ki?
1 numara Ederson, 21 numara Cafu, 3 numara.
5'li oynuyor bir de. İğrenç bir takım. İğrenç bir takım. Eyvah eyvah eyvah.
Teşekkürler.
Gullit switch demedi, o yüzden oynayabilirim de. Hadi oğlum İsmail. Aferin lan sana İsmail. Beşliğe karşı anca böyle çözüm bulabiliriz yani. At Nani. Sert. Ah be oğlum. Van Persie ağır kaldı ya. İyi orta, iyi orta, iyi orta. Aa! Baskı, baskı, baskı. Güzel, güzel, güzel. Hadi oğlum Talisca. Kötü oynadım. Çok iyi savunma be. Müthiş savunma. Bir şey yok hocam. Talisca o pası atama.
Seyircilerimizin müsabaka tamamlanana kadar hareketinizi açmayınız.
Gullit aldı lan oyundan.
Teşekkürler. Ev sahibinde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 8 numara Ruud Gullit.
Gol.
Giren oyuncu 6 numara Bernardo Silva.
Evet. Ne yapıyor bu adam? Silva'yı aldı. Bernardo Silva girmiş Gullit yerine.
Oyun 11 numara Andre Silva.
Tilt oldu bence. Mental boom. Bravo Shelby. Bravo oğlum.
Evet, mental boomlamış. Bu mesela mental boom pası. Nerede görsem tanırım. Bravo be İsmail. Bravo be oğlum. Rodri misin be mübarek? Bomboş lan. Van Persie. Harikasın Talisca. Bomboş, git git git, offside yok. Bitir oğlum. Bu kadar. 35. 5'li oynuyorsun. 3-0 geridesin. Bilmiyorum yani. Enjoy ban mı? <laughs> Neden çocuğum? Why? You're so bad diyelim bu adamı. Neyse, niye yazıyorum ya? Ugly. <laughs> Kafayı yedi çocuk. All Turkish. Allah Allah. Aynen kardeşim, al. Ağla birazcık daha. Okey. FCB Omet. Gel bakalım Omet. Bobby Charlton. İyi.
Thank you. Enjoy the game.
14 için oynuyoruz. Yine zor bir maç olma ihtimali var. Hakan Çalhanoğlu. Kale tutsa goldü ya. Önünü açtık adamın. Attı golü. Yalnız savunma. Güvenmedim Kıvan'ın şeyine, koşusuna. Çok net. Malen benim takımda çok iyisin de burada karşındayken hoş olmuyor ya. Hamle hemen yapalım bekletmeden. Bravo Casillas. Malen gerçekten Mbappe gibi ya.
Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Ya bunu deneyelim, yoksa kaybedersek de kaybedelim. Andre koşmuş. Günaydın. Günaydın Emre Kayır.
Goal for the visitors.
Günaydın Emre Kayır. Adam bizden çok daha iyi oynadı. Quitleyelim. 13-2 olduk. Evet, 13-2'ye 18 yapmaya çalışacağız. Aa, Cimrat geldi lan. McFit mi kardeş? Right, bakayım. Ha.
Thank you, enjoy the game.
Gold Hansen. Az önceki rakibimiz çok daha iyiydi bizden. Şimdi artık geri kalanını kazanıp 18 yapmaya çalışalım. Hansen'i çağıracak. Savan'ın plasesini yememeliyim ya. İşler istediğimiz gibi gitmiyor arkadaşlar. İyi top, offside yok. Attın oğlum Van Persie. Ah be oğlum. İyi keser. İyi kesti. Çok iyi kontrol. Van Persie. Hollandalı. Valla çok sabırlı bir şekilde hiçbir şeye basmadan yavaş yavaş yön tuşlarını oynadık işte. Şimdi. Evet. Drogba ba. Bravo be. Step over'ın gücü işte bu yani. Çözüyor maçı. Drogba. Hay Drogba. Oğlum Zaha'ya kesti. Drogba çünkü davar gibi öne koşuyor, anlamadım ki. Aha. Ters ayağı 3 ama. Hayati gol. Kite. Kite. Dirk Kuyt. Kuyt'ı alıyoruz. 14-2.
Katıldığınız için teşekkür ederiz. Takımlar sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım. İşte ev sahibinin ilk 11'i.
Ne geliyor? Aha.
1 numara Edwin van der Sar, 23 numara.
Tarihin gerisinde kalmış bir savunma attı orta saha. İnanılmaz iyi bir hücum attı. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Sert vurur. Sert vurur hocam. Yeşil inanılmaz fark ettiriyor farkındaysanız. Hiç bilmeyenler için söyleyeyim. İki kez şuta basıyorsunuz ya. Time finishing vururken. Bir tanesi top. Yani normal basıyorsunuz bir tanesine. Diğeri de top tam ayaktan çıkarken doğru zaman tuturursanız yeşil vuruyorsunuz. Eğer tutturamazsanız kırmızı vuruyorsunuz ya da sarı vuruyorsunuz. Hiç fark etmiyorsa yani normal vurduysanız topa da beyaz gidiyor. O da bir fark yaratmıyor. Sanki time finish'i kullanmamışsınız gibi oluyor. 4 tane renk var yani. Drogba. Ay nereye vurdun lan Best? İyi top be Nani'ye. Nani'ye lan. Van Persie'ye. Sert ve düzgün. Biliyordum ya. Çok kolay gol yedik yine. Sert pas. İyi top be. Bitir. Aferin sana Drogba. Ters toplar, sert paslar.
Çıkan 11 numara Didier Drogba.
Bunları hep hücum hattında kullanmak çok önemli ya. Gerçekten rakibi açmak için 4-4-2'de sert paslar hayati değer kazandı artık. Faul. Sarı kart, sarı, kırmızı kart. Abi şimdi kırmızı kart mı Allah aşkına bana anlatın ya. Bu kırmızı kart mı? Ben yanlış oynuyorum, yanlış oynuyorum, yanlış oynuyorum. İyi savunma. Birebir de etkilisin Hakan. Çalhanoğlu. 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 Quit atmaz değil mi? Böyle verdin. Drogba bayağı indirdi. Van Persie'nin trivelası. Vallahi inanılmaz. Kayıt gerçekten bu hafta inanılmaz oynuyor. Yine attı. Quit atmıyor lan adam. 7-1 oldu oğlum. Atsana quit. Ha, at bence.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz dedim artık. Tamam, her maç teşekkür etmene gerek yok ya.
Alkışlarınızla takımlar sahaya çıkıyor.
Van Dijk mı?
Ev sahibinin ilk 11'i.
Sıkıntı. Van Dijk'ın 91'li sıkıntı hocam.
1 numara Peter Schmeichel.
Adam iyi oynuyorsa geçmek çok zor.
2 numara. Teşekkür eder.
15-2 sırt ağrılarımız var. Spora gitmemiz lazım. Sırtımızı hemen çalıştırmamız lazım.
Gol. Belli. Çıktın Talisca. Drogba'ya bakıyorum. Atamadım. Sorun yok. Bravo be. Gerçekten bravo size çocuklar. Yine L1 ortaya indirdiğimiz bir top. Ön attı durdurmak biraz zor ama yapabiliriz. İyi top. İsmail Dokun. Haha, tek akıllı sen misin oğlum? Van Persie. Van Persie. Harika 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 devam. İyi savunma yapmadı aslında, çok alan yoktu ya. Beckham. Bir tık daha erken koştum ona göre ama son daha hızlı tabii ki. Son tamamen Abdülkerim'in ağırlığından dolayı gol yedik. Kritik de önde kaldı ve offside'ı bozuyorsun Davinson. Olmadı ya. Çok güzel kesti valla.
13 numara Kylian Mbappe.
Yani şans anı kesinlikle Havertz'in orta kesmesi oldu. Drogba keşke içeride olsan. Ya çok şanslı bir insansın ve zaman geçiriyorsun ya gerçekten. Ah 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 ah. Son maç belki de, evet son maç olabilir, potansiyel olarak var. Ya çok üzüldüm vallahi, çok kötü kaybettik ya az önce.
Oo. Oo, haram. Penaltı. Güzel. Atar mıyız? Van Persie'ciğim. Ortada kalma be. Hoş olmadı. Tam baskı yapıyoruz. Penaltı kaçırdık. Ya hayır, artık bir tane top geçsin lütfen. Bravo Pakerim. Bütün saha içi organizasyonumuz çöktü şu an ya gerçekten. İyi top. At bunu oğlum. Heritage. Son maç kazanmamız lazım. Normal bir takım gelsin lütfen. Evet, normal bir takım. Çok kötü oynadık ya son iki maçı da. Bak switch var ama. Ya o switch'i Davinson'a versen ben o topu alacağım işte. Niye zorlaştırıyorsun oyunu? Of be. Devam. Arda mükemmel fake ama çok yavaş vurdu ya. İyi baskı.
Lütfen gol olsun artık lütfen. Çık dışarı Van Persie, Zaha. Bir daha Shelvey, bravo oğlum sana. Yok offside. Drogba. Uf. Bitti galiba. İyi top Arda. Tek top Nani'ye. Luis Nani bitirdi oğlum. 16-4 bitiriyoruz haftayı. Yani hak etmedik bence ya. Rank 1 kesin hak etmedik de 18'de olabilir, yapabilirdik aslında. Bir maç şanssızlık çok. Canımız sağ olsun. Güzeldi, ben beğendim. Evet. Bakalım neler açacağız. 3 Oberdorf faciasından sonra Trent. Güzel. İyi. Peki pik, paket, maket bunları açabiliyor muyuz? Dediğim gibi arkadaşlar Süper Lig yaptığımız için satılamaz paketleri açmak çok mantıklı değil. Satılabilir paketlerimiz gözükmüyorsa yapacak bir şey yok. Bitireceğiz. Gözüküyor mu? Gözüküyor galiba bunlar ya. Dur şunları açalım. 85x3 satılabilir. Inform geldi. Portekiz geçiyorum. Var mı iyi bir inform? David, Bernardo Silva, Trippier. Güzel. Bir tane daha. Gözüken satılabilir. Açalım. 85x2. Formasyon gelmedi her zaman olduğu gibi. Oblak galiba. Duplike olacak. Sorun değil, yukarı açacağız. Satılabilir başka paketimiz kalmamış. Bunları saklıyorum. Artık ne zaman bitiririz bu sezonu bilmiyorum ama sizler de söyleyin. Dediğim gibi haftayı bir değişiklik yapamazsak eğer takımda yavaştan bitirebiliriz aslında. Normal düzenimize göre dönebiliriz Futunamayanlarda. Güzel ve keyifli oldu bu hafta. Van Persie denemiş olduk. Tabii topla beraber çok iyiydi. 22 maç 28 gol 12 asist. Drogba 45 maç 62 gol 38 asisti var. Hakan Çalhanoğlu ben beğendim. Orta sahada daha iyi bir takım özellikle bayağı fark yaratır. 22 maç 5 gol 9 asist. İyi de bir sayı bu arada. Bu sayı. Shelvey 99 pace gibi değil ama oyun hızlıyken biraz daha iyiydi. Nani kötü. O da 22 maç 7 gol 11 asist. Bence Kent çok daha iyi. Başka da yorumlayabileceğim birisi yok açıkçası. Bu haftalık bölümün sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Takımla alakalı neler değiştirebiliriz yazın lütfen. Bay bay.